İster namazdan sonra olsun, ister başka zaman olsun, gönlümüzden nasıl geliyorsa duayı öyle yapmamız gerekir. Allah samimiyetle yapılmamış hiçbir duayı kabul etmez. Evet, Resulullah Efendimiz kabul olmayan duadan sana sığınırım ya Rabbi buyurmuştu. Kabul olmayacak bir duayı yapmamak gerekiyor. Ahiret hakkında, ahiret konusunda Allah hiçbir duayı reddetmez. Yalnız duanın şartı vardır. Fatiha Kur'an'ın özüdür diyoruz. Mesela Fatiha'da Allah duayı nasıl yapmamız gerektiğini öğretiyor. Önce ne diyoruz? Önce hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme, övülme, alemlerin Rabbi Allah içindir diyoruz. Dua edenin önce bunu söylemesi gerekir. Yani Rabbine hamd etmesi gerekir. Sen her şeyi en güzel yapansın ya Rabbi. Sen nasıl ki övgüye layıksın, senin bütün işlerin övgüye, övülmeye layıktır. Bir de benim için önemli olan senin beni övmendir, başkalarının değil deyip Allah'a hamd etmesi lazım. Ve böyle olması lazım. Yalan söylüyorsa, hamd edemiyorsa duası kabul olmayacak bir duadır. Sonra Er-Rahman-Rahim. Ya Rabbi sen Rahman ve Rahim'sin. Sen benim Rahman ve Rahim olan Rabbimsin. Bana rahmetinle muamele edensin. Rabbini Rahman ve Rahim olarak bilmeli. Evet, dua ettiğinde Rahim olan Rabbinin kendisine icabet edeceğine de iman etmelidir. Sonra İyyâke na'budu. Yalnız sana abd oluyorum. Sadece sana abd oluyorum. Senden başka ilah bilmiyorum, tanımıyorum. Mülkün sahibi kabul etmiyorum. Hüküm sahibi senden başka hiç kimseyi kabul etmiyorum. Sadece ben senin abdinim, sana abd oluyorum. Sonra İyyâke nesta'in. Sadece sana abd olduğum için senden istiyorum. Evet, senden istiyorum demeden önce bu öncekiler duanın şartıydı. Eğer sen Allah'a gerçekten abd olmuşsan, Rabbini Rahman ve Rahim olarak biliyorsan, Allah'a hamd eden bir kulsan, istediğini iste. Allah reddetmez, reddetmek ona yakışmaz. Ama sen bu şartları yerine getirmemişsen, istiyorsan, kesinlikle Allah bunu kabul etmez. O kabul olmayacak bir duadır.